Ve kâle Vehb, yine mübareklerden Vehb demiş ki innel izze, izzet vel gina, zenginlik. Gençler iyi dinleyin bak. Kim izzet, şerefli, yani beni Allah sevsin, peygamberim sevsin, insanlar sevsin, melekler sevsin diyorsa veyahut da kim zengin olmak istiyorsa, tamam mı? Herkes ister değil mi zengin olmayı? Şimdi kimisi dünyalık peşinde koşmak için veyahut da kimisi Allah yolunda harcayayım diye yani. İnnel izze vel gina, izzet ve gina diyor. Haraca yeculani. Çıkmışlar. İzzet bir tarafta izzet, şeref, bir tarafta da zenginlik. Bunlar çıkmışlar, geziyorlar. Ya nerede istikrar etsek, nerede otursak, nerede kalsak diye. Tamam mı? Bu ikisi geziyor yani. İzzetle zenginlik. فَلَقِيَ الْقَنَاعَةَ فَاسْتَقَرَّا. Kanaatle karşılaşınca orada istikrar etmişler ya. Ne demek yani? Yani siz kanaat ehli olduğunuz zaman Allah size izzeti de verir, zenginliği de verir ya. Tamam mı gençler? Aç gözlü olursanız hepsini ben yiyeyim ya, hepsini ben alayım, başka kalmasın. Çok güzelmiş bu, ben bunu çok severim. Herkes kendine yetecek kadar aldıktan sonra kardeşiyle bölüşmesi gerek. Kardeşim de yesin, kardeşim de alsın. Hatta Müslüman, sağlam Müslüman ne yapar? Kendi nefsini kardeşine tercih eder. Kardeşim ben yemeyeyim, buyur sen ye demesi gerek. Derviş bir adam, safi bir adam. Safi olmak isteyen, dervişlerden olmak isteyen kişi kardeşini tercih etmesi gerekir. Al kardeşim sen ye, sen iç demesi gerekir. Tamam mı gençler? Dünyada hem zenginlik, hem izzet, hem şerefli, Allah'ın yanında kıymetli, peygamberin yanında kıymetli, meleklerin yanında kıymetli ve insanların yanında kıymetli olmak istiyorsanız kanaat ehli olmanız gerekiyormuş. Tamam.